Üç kıtaya yayılmış bir imparatorluk, padişahın ağzından çıkan tek bir sözün kanun olduğu, ordularının Viyana kapılarından Fas çöllerine uzandığı bir cihan devleti. on yedinci yüzyılın sonlarına gelinirken Osmanlı İmparatorluğu hala gücünün zirvesinde olduğuna inanıyordu. Düşmanları ondan korkuyor, Türk gibi güçlü sözü Avrupa'da bir deyim olarak kullanılıyordu. Bu, yüzlerce yıllık fetihlerin getirdiği sarsılmaz bir özgüvendi. Peki, bu sarsılmaz denilen güç, bu cihan hakimiyeti rüyası nasıl oldu da tek bir neslin ömrü içinde parçalandı? Bu, sadece bir askeri yenilginin değil, bir zihniyetin çöküşünün, kılıcın yerini acı gerçeklere bıraktığı anın hikayesidir. Bu, Osmanlı'nın Batı karşısında ilk kez masaya oturup toprak kaybettiği o travmatik anın, Karlofça'nın derinlemesine hikayesidir. Her şey, bin altı yüz seksen üç yılında hırslı ve yetenekli Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın büyük hayaliyle başladı. Viyana'yı fethetmek. iki yüz bine yakın askerden oluşan devasa ordu, Avrupa'nın kalbine doğru yürüyüşe geçtiğinde zaferden kimsenin şüphesi yoktu. Ancak bu büyük özgüven stratejik bir kibri de beraberinde getiriyordu. Kuşatma uzadıkça Viyana'nın yer altında lağımcıların mücadelesiyle ayrı bir savaş yaşanıyordu. Osmanlı lağımcıları surları yıkmak için tüneller kazarken, Viyanalı fırıncıların gece yarısı duydukları kazma sesleriyle bu tünelleri fark edip şehri uyardığı tarihin en meşhur anekdotlarından biridir. Gel ve son darbe Kahlenberg tepelerinden geldi. Lehistan Kralı Jan Sobieski liderliğindeki kanatlı süvariler olarak bilinen Polonya süvarilerinin bir sel gibi Osmanlı hatlarının merkezine dalmasıyla savaşın seyri bir anda değişti. O gün güneş batarken geride sadece büyük bir bozgun, on binlerce ölü ve en önemlisi ordunun manevi direği olan Sancak-ı Şerif'in savaş alanında bırakılması utancı kalmıştı. Bu yenilginin bedelini ise Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, Belgrad'da kendisine ulaşan idam fermanıyla canıyla ödedi. Viyana'daki zafer Avrupa için bir uyanış çanıydı. Yüzyıllardır tek tek yenilen Hristiyan krallıklar Papa'nın çağrısıyla bir araya gelerek o meşhur Kutsal İttifak'ı kurdular. Avusturya, Venedik, Lehistan ve sonradan dahil olan Rusya, amaçları artık Osmanlı'yı durdurmak değil, onu Avrupa'dan tamamen atmaktı. Bunu takip eden on altı yıl, imparatorluk için tam bir kabustu. Macaristan, Balkanlar, Ege, her cephede aynı anda savaşılıyordu. Kanuni'nin Mohaç'ta kazandığı o efsanevi zaferin intikamı yüz elli yıl sonra yine Mohaç'ta Osmanlı'nın ağır bir yenilgi almasıyla alındı. Bir zamanlar paşaların at koşturduğu Budin Kalesi düştü. Padişah ikinci. Mustafa'nın bizzat yönettiği ordu bile bin altı yüz doksan yedide Zenta'da Prens Eugen komutasındaki Avusturya ordusu tarafından pusuya düşürülerek imha edildi. Artık dayanacak güç kalmamıştı.
İmparatorluk, tarihinin en zor kararlarından birini vererek barış masasına oturmayı kabul etti. Müzakerelerin yapıldığı Karlofça kasabasında Osmanlı delegeleri için her şey farklı ve aşağılayıcıydı. Haftalarca süren görüşmeler için özel olarak inşa edilen ahşap binanın dört ayrı kapısı vardı. Böylece hiçbir elçi diğerinden sonra içeri girmek zorunda kalmayacaktı. Ve en önemlisi, ortada yuvarlak bir masa vardı. Bu, artık hepiniz eşitsiniz, kimse kimseden üstün değil demenin diplomatik yoluydu. Yüzyıllardır sadrazamların daha yüksek bir yerde oturup şartları dikte ettiği gelenek, bu yuvarlak masada tarihe karışıyordu. Osmanlı baş müzakerecisi, şair ve diplomat Rami Mehmed Paşa, imkansızı başarmaya çalışıyordu. Karşısında zafer kazanmış, özgüvenli ve toprak koparmak için birleşmiş bir düşman cephesi vardı. Elindeki tek koz ise Avrupa'daki iç dengeler ve diğer krallıkların Avusturya'nın aşırı güçlenmesinden duyduğu rahatsızlıktı. Fakat tüm çabalara rağmen yirmi altı Ocak bin altı yüz doksan dokuzda imzalanan antlaşma bir felaket belgesiydi. Sadece bir kale veya bir şehir değil, koca bir coğrafya kaybedilmişti. yüz elli yıldır Türk yurdu olan Macaristan'ın tamamı, imparatorluğun kalkanı Erdel, Venediklilere bırakılan Mora Yarımadası, harita ilk kez bu kadar büyük bir darbeyle yeniden çiziliyordu. Antlaşmanın haberi İstanbul'a ulaştığında tam bir şok etkisi yarattı. Halk ve ordu bu büyük kaybı kabullenemedi. Padişah ikinci. Mustafa bu hezimetin siyasi faturasını ağır ödedi ve kısa bir süre sonra Edirne vakasıyla tahttan indirildi. Ama Karlofça'nın asıl etkisi çok daha derindi. Bu antlaşma bir zihniyeti değiştirmişti. Osmanlı Devleti, yüzyıllardır süren fetih ve genişleme politikasının artık sona erdiğini acı bir şekilde anlamıştı. Artık soru, daha nereyi fethedebiliriz değil, elimizde kalan toprakları nasıl koruyabiliriz idi. İmparatorluk, taarruz döneminden savunma dönemine geçmişti. Bu, takip eden iki yüz yıl boyunca Osmanlı'nın dış politikasını, askeri reformlarını ve iç dengelerini şekillendirecek olan yeni ve sancılı bir sürecin başlangıcıydı. Karlofça, haritada kaybedilen topraklardan çok daha fazlasıydı. O, bir özgüvenin, bir rüyanın ve bir çağın sonuydu. Bu büyük kırılma, Osmanlı için sonun başlangıcı mıydı, yoksa hayatta kalmak için acı ama gerekli bir ders miydi? Bu sorunun cevabı tarihin kendisinde gizli.